Değerli dostlar, videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. O videonun linkini de bunun altına koyacağım. Oradan da gidip izlemeyenler izleyebilir. Yaptığınız güzel yorumların hepsine de vakit bulduğum zaman cevap vereceğim. Şimdi biz konuya gelelim. Dün aracı yüzde yüzle ben aldım ve şimdiye kadar da iki yüz elli sekiz kilometre bu araçla yol yaptım dostlar. Bana diyor ki yüz otuz iki kilometre daha ben giderim diyor. yüzde otuz birde şarjım kalmış. Yani baktığınız zaman yüzde altmış dokuzla ben iki yüz elli sekiz kilometre yol yapmışım. Şuradan da görüyorsunuz hava otuz bir derece. Adana cidden çok sıcak arkadaşlar. Klimayı da şöyle göstereyim size, on sekiz on dokuzlarda kullanıyorum ben. Onu geçtim. Burada mesela kümülatif bir değer var arkadaşlar. Şimdiye kadar da bu ortalamayı göstermiş. Şimdi arkadaşlar diyecek ya diyor ortalama yedi kilometre diyeceksiniz. Arkadaşlar o kadar yoğun bir trafikten çıktım ki şimdi bu ortalama ister istemez düşmüş durumda. Hatta şunu da diyeyim. Bu iki yüz elli sekiz kilometrenin de yaklaşık yüz kilometresi otoban arkadaşlar. Mersin'den arabayı aldım. Adana'ya geldim. Ve baktığınız zaman da benim tahminim bu araç W L T P'si olan dört yüz altmış karma beş yüz otuzda şehir içi olan menziline hemen hemen yakalayacak gibi duruyor. Şöyle yapar yani, beş yüz otuz gitmez de dört yüz elli gidebilir, dört yüz altmış gidebilir. Şehir içi olarak konuşuyorum tabii bunu. Neyse, bunların hepsini arkadaşlar yoğun testlerde yapacağız.